Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bugün mutfağımda açtım kameramı. Şöyle arkadaşlar, dün e, eşim balık tutmuştu ve ben o balıkları temizlerken e, videomu çekmiştim. Ama e, yer boşaltayım telefondan derken onu da silmişim. Yani bu balığın başlangıcı vardı aslında. Ama maalesef dediğim gibi oldu. Şöyle temizlediğim balıkları arkadaşlar, bu arada horozlar da başladılar. Balıklarımı güzelce tepsime koyacağım. Şimdi arkadaşlar, eşim işe gidecek gececi. Ben de hemen bunları tuzladım. Baharatlamayacağım. Eşimin baharatla pek arası yok. Efe olsaydı evde Efe için baharatlardım ama Efe dün kendine özel pişirdi, yedi. O yüzden bu şekilde yapacağım. Ben de yanında patatesi seviyorum. Arkadaşlar, balıklara çizik attım. Dün temizledim. Şöyle yağlayayım biraz. Zaten balığın kendi yağısı da çıkar. Şöyle patateslere tamam. E, yağda kızartmıyorum. E, fırında kendim için de iyi oluyor. Hemen fırına atalım. Balıklar göbek atmaya başladı arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz, daha önceki videolarımı izleyen arkadaşlarım bilir. Az önce e, balığı hemen fırına koyduktan sonra gölgeden tam görünmüyor. Ağacın, ağacın dalını astım ya. E, peynir astım arkadaşlar. Peynir suyuna yoğurt koydum. Onu da buraya astım. Şöyle suyu dedim yere dökülmesin dedim ama yine de yere biraz dökülüyor. Torbamı da ağaca astım. O burada olurken ne yaparsanız yapın bir sürü <laughs> bulaşık çıkıyor. Hemen bunu kaynattığım tencereyi yıkayacağım. Öyle işte arkadaşlar. Böyle sizinle de paylaşayım dedim biliyorsunuz. Bir önceki videomu izleyen arkadaşlarım da bilir. Bayağı bir peynir suyum vardı. Evde de yarım e, bir tencere taze yoğurt mayalamıştım dün. Bir de yarım tencere e, bu işleri yapacağımı bildiğim için taze yoğurt mayaladım. Dedim kalan yarım tencereyi de peynir suyuna katarım. Şöyle kattım. Tabii bunun hepsi peynir değil. Bunun yarısından çoğu gider. Şuralarda kalır büyük ihtimal. Şöyle.
Şöyle mis gibi hava. Yağmur yağacak, yağmur yağacak dedik. Allah'ın dediği oluyor arkadaşlar. Hani yağmur yağacak diye beklendi ama yağmadı. Şöyle paçalıyı da yatırdık bugün. Bir bakayım bakalım ne yapıyor. Yatmak istiyor. Yatırıyoruz. Her yeri birbirine katıyor. Nezoşum da dün akşam dedi ki sanki yine çıkmaya çalışmış. Evet. Resmen buraları birbirine katmış yine. İstemiyor hayvan yatmak. Evet. Aynen. İstemiyor. Ama arkadaşlar şimdi tavuklar yumurtluyor. Bakın, bakın. Gitmek istiyor hayvan. Zaten yatmamış bakın. Görüyor musunuz? Ha, halam dedi ki yumurtalar buz gibi. Halam dedi ki en çok nereyi seviyorsa dedi oraya yatır. Yumurtaları da dedi boya. Boyadım. İşaretledim yani. Başka tavuklar gelip yumurtlar diye. Yumurtlarsa alırım dedim. Eşim de dedi ki üzerini dedi kapatalım da. Bakalım dedi ne yapacak. Belki de üzerinin mi kapanmasını istemiyor. Gitti hayvan ya, istemiyor yatmak ama başka bir tavuk yumurtladığı zaman da sabahtan akşama kadar onun üstünde yatıyor. Çok dengesiz. Yazık, bu yumurtalar bozulacak vallahi. Yiyelim gitsin. Olacak gibi değil yani. Onun yumurtaları bakın hep. Eşim heves ediyor ama olmayınca da olmuyor yani. Hayvan yatmadı. Elif yine yatmadı annem. Bugün denedik. Hani geçen gün denemiştik ya. Yine denedik, yine olmadı. Yine kaçtı yani. İstemiyor. Bak guk guk diyor. Çok cins bir şey ya. Hayvan bir garip. Kışın, kışın ortasında yattı. Çözemedim ben bu paçalıyı. Ne yapmaya çalışıyor? <clears throat> Elif, bu civcivlere e, su koyar mısın? E, aslında şey yapsak, azıcık bir peynir suyu mu koysam? Getir peynir suyu içsinler. Oradakini getir. <clears throat> Bakalım balığımız olmuş mu arkadaşlar? Evet, bu kadar yeter. Çok da kuru yapmayalım. Mis gibi balığımız bize afiyet olsun. Biz yemeğimizi yedik arkadaşlar. Üstüne kahvemizi içiyoruz. Bize afiyet olsun. Eşim gitti arkadaşlar. Ben de balkonda oturdum şöyle. Kahve keyfi yaptım. Biraz şöyle bahçeme baka baka kafa dinliyorum. Biraz kendime geleyim şöyle. Ondan sonra Allah izin verirse ne yapacağım? Elif'ime dedim ki kızım dedim yarın hafta sonu, yarın uğraşmayayım. Yarın değil de bugün dedim şöyle evi süpürelim, silelim, toz alalım. Tamam anne dedi. Şöyle güzel bir Evimizi temizleyelim. Yarın akşam Allah izin verirse kınaya gideriz diye düşünüyorum. Büyük halamın evinin oraya gideceğiz yarın akşam inşallah. Halamın üst katında oturuyor. Selvi ablanın kızının Allah izin verirse kınasına gitmeye niyetliyiz. Bilmiyorum ama. Yani eşim kesin bir şey söylemedi. O derse ki hadi gidelim, kalkar gideriz. Öyle yani. Bilmiyorum ne olacak. <clears throat> Arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar makarnanın suyu, e, makarnanın suyu değil, peynirin suyuyla şöyle makarna pişiriyorum oğluşuma. Şöyle. Kızcem de yer. Kızcem bizimle yedi. İlerleyen saatlerde acıkırsa o da yer şöyle makarnanın suyu, e, hala makarnanın suyu diyorum. Şöyle peynir suyuyla görüyorsunuz. Evin içi bu arada mis gibi peynir kokmaya başladı. Kalan suyla da hamur yoğurmayı düşünüyorum. Ee, şöyle yaparım. Kahvaltıya pişi kızartırım. Kalan hamurla da ekmek yaparım arkadaşlar. Ee, öyle bir plan kurdum. Şu evin işlerini bir yoluna koyalım. Ya da önce hamur... Yok, çok erken ama. Yok. Ee, bakın bakın hele. Beraber plan yapıyoruz şu an. Gece yapayım arkadaşlar. Gece peynir suyunu ısıtırım biraz. ılıklaştırırım. Onunla yoğururum sabaha. Anam nasıl güzel pişi olurlar var ya. Arasına da bugünkü yaptığım peynirden sıkıştırırım. Evet. Plan kuruldu. Yarın sabah kahvaltıya pişi hamuru yoğrulacak. Kendi unumdan da yaparım herhalde. Ay bilmiyorum ya. Bir şeyler uyarlayacağım kendime de. Evet, akşam, akşam oldu arkadaşlar. Elif evin tozunu aldı. Balkonları süpürdü, sildi. Yıkadı merdivenleri. Bakın kim geliyor. <laughs> Yürü git. Frenlerin tutmaz bir de. Hadi git kızım git hadi. Arkadaşlarının yanına git. Umut'la Zarife aldı başını gitti. Bu da koşa koşa geliyor. Hamiş kızım benim, hamiş kızım benim. Allah'ım ya Rabbim. Koşa koşa bir de geliyor yanıma doğru ya. Ama bir de frenleri tutmazsa Allah korusun. Yapıştırır beni yere. Evimizi temizledik arkadaşlar. Sildik, süpürdük lavaboları, mutfakları, yerleri. Her tarafımız tertemiz oldu çok şükür. Ekibin geri kalanı da geliyor. <laughs> Sakın bak. Sakın döverim seni. Gelme, gelme, gelme. Aa! Yemin ederim arkadaşlar müdahale etmesem beni devirir yere. O derece yani. Neyse ben ona bir kova su vereyim bakın. Peynir suyunu içiyor. Seviyor peynir suyunu.
Otlanıyorlar arkadaşlar. Umut annesini emiyor. Her zamanki gibi fırsatı değerlendiriyor. Zarife'nin süt yemini verdim. Sağdım. Dışarıya attım. Nazlı'nın zaten öğlenden beri şey yeşil ot yediler ya. O kadar aç değiller ama akşam yemini daha vermedim. Yarın cumartesi. Hafta sonu ben de biraz uyurum. O yüzden biraz geç vereceğim. Hafta sonu keyfi yapacağım. Yemlerini geç vereceğim. Ondan sonra e, ahırı temizleyeceğim şimdi. Hazır bunlar dışarıdayken ahırı yıkayacağım. Şöyle bir hortumla güzelce yıkayayım. Ama meyvelere saldırıyor Nazlı maalesef. Meyvelere, güllere. Zarife de eskiden öyleydi. Zarife pek değil ama Nazlı gözü hep ağaçlarda. Armut ağacını mahvetti az önce sallaya sallaya. Öyle işte arkadaşlar. Bütün gün işte. Birinci videomda, bir önceki videomda biliyorsunuz peynirle uğraştım. İkinci videomda da balık pişirdim. Bazen de kafam karışıyor. İkincide mi yapmıştım, birincide mi yapmıştım diye iki video paylaşıyorum ya. Aklım karışıyor bazen. Ee, evi süpürdük, sildik, çekmedim arkadaşlar. Zaten her zaman yaptığınız işler. Şöyle hayvandır, bağdır, bahçedir. E, alışa gelmemiş şeyler, hani her zaman göremediğiniz şeylerle, şeylerle karşınıza gelmek istiyorum. Arada bir e, evle alakalı çekimlerim olur ama her zaman olmuyor. İstemiyorum yani, öyle sizi bunaltmak istemiyorum. Geliyor gene. Oradaki otları sevmiyor herhalde. Bir yere gidiyor gene koşa koşa ama. Belki de su içecek. Aynı. Yo. Böyle bir hayvan. Arada bir eserekleniyor. <laughs> İyi saatte olsunlar. Geliyorlar, gidiyorlar bizim Nazlı'ya. <laughs> Bunlar da bir film. Hayvan istemiyor. İstemiyor Umut. Hayvan istemiyor. Daha hala şuna bak. Ne yapayım arkadaşlar? O da çıksın oynasın dedim. Bakın. Zarife'yi yalnız sal salamıyorum. Yavrusunu yanında istiyor. Yavrusunu yalnız salamıyorum. Annesini istiyor. Nazlı. Yani böyle. Bakın hep gülleri yiyor. Gel. Bir sertleşse güller yiyemez o zaman. Diline diken batar da. Anlatamıyorum hayvana. Hayvan anlar mı? Bu sene de bahçemde dikenler oluştu. Onları bir bıçakla kesmek lazım kökünden. Üf, onlar yabani enginar arkadaşlar. Bakın. Şunlar yabani enginar. Enginarın evrilmemiş hali.
Bunlar enginar. Bunların şöyle dikenlerini sıyırıyorsunuz. Şu aradaki beyaz yer var ya, damar. Orayı haşlayıp limonlayıp güzel şey oluyor salatası. Zeytinyağlı. Nazlı rahat dur Nazlı. Aman. Otlayanı da otlatmıyor. Böyle işte arkadaşlar ya, ne yapalım. İşte kah paylaştığım şeyler oluyor, kah paylaştığım, paylaşmadığım şeyler oluyor. Böyle bir günümüzü devirdik. Elif yıkadı oraları. Aman ya Rabbi, aman ay ödüm patladı. Ne oluyor size? Ana yılan mı gördüler orada, ne yaptılar deliler? Ay kudurdular, hele bakın. Orada bir şey gördüler onlar bence. Ne gördünüz? Vallahi Zarife korkudan <laughs> kuyruğu havaya kaldırmış. <laughs> Umut Efendi sen de mi korktun? Allah'ım Allah'ım. Kudurma Nazlı. Vallahi ben senden korkuyorum. Çok fena bu. Bacadan duman çıkıyor. Çok hoşuma gidiyor bu görüntü. Ben bu akşam soba yakmam herhalde. Bilmiyorum, henüz karar vermedim. Ay ay Allah'ım, ne oluyor bunlara? Bayağıdır salmıyorum o yüzden belki de. Tövbe estağfurullah. Maşallah kuzularım ha. Ha. Yerler de ne güzel otlu. Biraz oynarlar, zıplarlar. Onlar otlanmaya başlarlar. Onlar, onlar oynasın, zıplasın arkadaşlar. Siz hoplayıp zıplamadan izlerseniz çok mutlu olurum. Naz, Zarife, ay konuşamadım. Zarife, Nazlı gene güllerin tepesine kondu. Nasıl bir hayvandır bu ya? Neyse. Daha fazla karanlık olmadan ben ahırı yıkayayım. Ahırın içi ışık ama hayvanlar dışarıda durmasın fazla. Durdukça ağaçları dürtüyorlar. Salsam bir dert, salmasam bir dert. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Peynirim hala orada. Biraz kıstım. Altındaki suyu da aldım. Civcivlere verdik. Kediler içti. Civcivlere verdik biraz. Biraz Nazlı içti. Makarna haşladım. Bir de e, pişi diye, diye planlamıştım ama poğaça yapacağım arkadaşlar. Poğaça yapmaya karar verdim. Yıldız Çetin dedem öyle istedi. <laughs> Öyle istemedi aslında. Öyle bir öneride bulundu. Zaten ben ekmek, poğaça, makarna e, yapıyorum peynir altı suyuyla. E, pişi yapayım dedim. Hani bir değişiklik olsun kahvaltıda dedim ama poğaça daha iyi olacak diye düşündüm. Hem Yıldız Çetin dede arkadaşım da fikir vermiş oldu bana. Bari dedim öyle yapayım. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bize destek vermeyi unutmayın. Hoşça kalın.